Sevgili yükselen kova burçları, Astro Ozgu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videoda sizlere yükseleninizde oluşacak tam bir derecede, yani başlangıç enerjisinde oluşacak yeni aydan bahsedeceğim. Bu yeni ay sizler için tabii ki yükseleninizde oluşacağı için ayrıca bir önem arz ediyor. Biz aslında ne dedik? 18 Ocak tarihine kadar 2022 yılının konularını 18 Ocak tarihine kadar aslında kapatmaya çalıştık, temizlemeye çalıştık. Çünkü gökyüzünde retrolar vardı. İşte bu retroların enerjisi biraz bize yansıdı ve çok düştük. Şimdi 18 Ocak'tan sonra, yani 2023 senesini başlatan 21 Ocak'taki bu yeni ay sizler için yükseleninizde meydana geliyor. Yani yeni kararlar zamanı, artık parlama, kendinizi gösterme zamanı. Şimdi yeni aydan bahsedeceğim ama öncelikle sizlerden küçük bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin diyorum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Şimdi sevgili yükselen kovalar, biliyorsunuz aslında 2 senedir Satürn'ü ağırlıyorsunuz. Bu biraz böyle ağır bir enerji. Yani aslında yükseleninizden geçen Satürn sizi hayata bakışınızla ilgili, durduğunuz yerle ilgili hem bir takım sorgulatmalara sebebiyet verdi. Aslında bir yandan da hayatınızı tekrar yapılandırmanızı istedi sizden. Bu fiziksel olabilir, ruhsal olabilir ya da aldığınız kararlar. Yani yükselen bizim hayattaki motivasyonumuz olduğu için de. Bunu size neden anlattım? Aslında yeni ayda çünkü buralarda oluyor. Yani 1 derece Kova burcunda. Şimdi 7 Mart'a kadar Satürn Kova burcunda devam edecek ve 7 Mart'tan sonra da artık yükseleninizi terk etmiş olacak. Şimdi hazır Satürn de buradayken 1 derecedeki bu yeni ay, yani sizin yükseleninizdeki yeni ayla aslında artık heyecan zamanı diyor. Artık bir şeyleri başlatma zamanı diyor. Çünkü Satürn buradan giderken size güzel ödüller verecek. Yani hayatınızı tekrar yapılandırdığınızı göreceksiniz. Yeniden yeni kararlar aldığınızı göreceksiniz. Ve oldukça bunalmış ya da son 2 senedir kendinizi böyle sıkışmış hissediyorsanız işte bunlardan kurtulma zamanı. Başlangıç ne zaman? 21 Ocak günü bu Kova yeni ay ile birlikte. Yani hayata katılma zamanı, kendinizi gösterme zamanı diyor bu yeni ay. Eğer kendinizle ilgili, hayatta durduğunuz yerle ilgili, hayattaki motivasyonlarınızla ilgili yapmak istediğiniz ya da bir takım kararlar vermek istiyorsanız işte bunlar için başlangıç zamanı. Gökyüzü sizi bu anlamda özellikle sizi çok destekleyecek bu yeni ay ile beraber. Gerek fiziksel görüntünüz olabilir, gerek sağlığınız olabilir. Her türlü kararınız aslında hayattaki planlarınız, hayattaki yönünüz, hayatta kurduğunuz o temellerle ilgili, hayatınızı tekrar yapılandırmanızla ilgili bir yeni ay olacak bu. O yüzden bu yeni ayı oldukça iyi kullanın. Bu bir başlangıç enerjisi, dediğim gibi bir derecede.
7 Mart'a kadar da zaten Satürn'ün sizi bu konularla ilgili disipline ettiği konularla ilgili de size ödülleri olacak. O yüzden bu ödül öncesi böyle son fırsatlar diyelim. Hazır 2023'e merhaba derken, hazır Satürn'de yükseleninizden geçiyorken büyük bir heyecan ve coşku içinde kararlarınızı alın ve başlayın diyorum aslında. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.